Muhabbet kuşunu konuşturma taktikleri. Muhabbet kuşları zekaları ve konuşma yetenekleriyle bilinen oldukça sevimli kuşlardır. Onları konuşturmak sabır, tutarlılık ve doğru yöntemleri gerektirir. İşte muhabbet kuşunuzu konuşturmanız için en etkili taktikler. bir. Doğru zaman ve ortam seçimi. Sessiz bir ortam yaratın. Kuşunuzu eğitirken televizyon, radyo gibi gürültülü kaynakları kapatın. Kuşunuzun rahat olmasını sağlayın. Yorgun, aç veya stresli olduklarında öğrenme kapasiteleri düşer. Onun en enerjik olduğu sabah saatlerini tercih edin. iki. Kısa ve kolay kelimelerle başlayın. Basit kelimeler seçin. Merhaba, cici kuş, gel, öp gibi tek heceli veya kolay telaffuz edilen kelimelerle başlayın. Kelimeyi sık tekrar edin. Aynı kelimeyi gün boyunca sıkça ve aynı tonda söyleyerek kuşunuzun aklında kalmasını sağlayabilirsiniz. üç. Ödül sistemini kullanın. Başarıyı ödüllendirin. Kelimeye benzer bir ses çıkardığında ödül olarak sevdiği bir yem veya meyve verin. Pozitif pekiştirme uygulayın. Onu övmek ve sevgi göstermek öğrenme sürecini hızlandırır. dört. Sürekli ve sabırlı olun. Kısa eğitim seansları yapın. Günde iki üç kez on on beş dakikalık kısa seanslar düzenleyin. Sabırlı olun. Muhabbet kuşları bireysel öğrenme hızlarına sahiptir. Bazı kuşlar birkaç hafta içinde konuşmaya başlayabilirken bazıları için bu süreç daha uzun sürebilir. beş. İlgi çekici tonlar ve jestler kullanın. Neşeli bir tonla konuşun. Kuşlar enerjik ve neşeli seslere daha fazla tepki verir. El hareketleri ekleyin. Kelimeyi söylerken el hareketleri yaparak kuşun dikkatini çekebilirsiniz. altı. Sıkça iletişim kurun. Kuşunuzla vakit geçirin. Onunla konuşmak, kelimeleri öğrenmesi için sürekli bir fırsat yaratır. Müzik veya ses kayıtları kullanın. Ses kaydı cihazı veya telefonunuzla seçtiğiniz kelimeleri sürekli tekrar eden bir döngü oluşturabilirsiniz. yedi. Doğru kelimeler ve anlamlı bağlantılar. Bağlantı kurmasını sağlayın. Örneğin gel dediğinizde elinize gelmesine teşvik edin. Böylece kelimeler ile hareketleri ilişkilendirir. Adını sıkça tekrar edin. Muhabbet kuşları kendi isimlerini öğrenmeye eğilimlidirler.
sekiz. Diğer muhabbet kuşlarının seslerinden yararlanın. Konuşan kuşların videolarını dinletin. Özellikle başka muhabbet kuşlarının konuşmalarını duymak onların öğrenme sürecini hızlandırabilir. dokuz. Eğlenceli ve sevgi dolu bir iletişim. Zorlamayın. Eğer kuşunuz bir gün ilgisiz görünüyorsa onu zorlamadan eğitimi başka bir zaman tekrar edin. Sevgi gösterin. Aranızdaki bağ ne kadar güçlü olursa kuşunuz size o kadar çok dikkat edecektir. Son olarak hangi kelimelerin daha kolay öğrenildiğinden bahsedeyim. Başlangıç için şunları kullanabilirsiniz. Merhaba, cici kuş, gel, öp, günaydın. Muhabbet kuşunuza konuşmayı öğretmek keyifli bir süreçtir ve sabırlı olduğunuz sürece mutlaka sonuç alırsınız. Unutmayın, her kuşun öğrenme yeteneği farklıdır ve ona olan sevginiz bu süreci daha da özel kılar.